Merhaba sevgili öğrencim, hoş geldin. Sorularımıza geçmeden önce biraz kahveden bahsedeceğiz. Kahvenin ana vatanı Etiyopya. Burada paragrafta şundan bahsediyor. Kahvenin uyarıcı özelliklerinin belirlenmesi şu şekilde olmuş diyor. Burada bir manastırda yaşayan keşişler kahve tanelerini yiyen keçelerin geceleri uyumayıp huysuzluk yaptıklarını fark ediyorlar. Bunun üzerine geceleri ibadet etmek isteyen keşişler kendileri kahve tüketmeye başlıyorlar. on yedinci yüzyılın sonlarına kadar sadece Yemen'de yapılıyordu kahve üretimi. Bunun sonrasında bu tüketimin yaygınlaşmasına bağlı olarak bir takım adalarda, bazı bölgelerde, Kolombiya'da, Surinam'da, işte Brezilya'da vesaire üretilmeye başlanmış. Brezilya diğer alanlara göre kahve üretimine daha sonra başlamasına rağmen dünyada ilk sırada gelmektedir diyor. Evet, kahvenin görüntüsünü görüyoruz. Bugün kahve dönenceler arasındaki tropikal kuşakta üretilir ve burada dünyanın dört bir yanına dağıtılır. Özellikle Kuzeybatı Avrupa, Kuzey Amerika en çok kahve tüketen alanlardır diyor. Şimdi sorumuza geçelim. Kahvenin Türkiye'de üretilmemesinin nedenini açıklayınız diyor. Şimdi az önce ne dedik? Tropikal kuşakta dönenceler arasında kahve üretiliyor dedik. Yani tropikal kuşakta dedik. Fakat ülkemiz yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri, otuz altı kırk iki kuzey paralellerinde yer alıyor. Yani orta kuşakta yer alıyor. Biz tropikal kuşakta olmadığımız için kahve üretimi tropikal kuşakta nerede? Çok sıcak ve yağışlı bölgede yetişiyor. Ama bizim ülkemiz orta kuşakta olduğu için ılıman bir iklime sahiptir. Bu nedenle kahvenin iklim isteğini karşılayamıyor ülkemizin bulunduğu kuşak. Cevabımız bu şekilde olacaktır. İkinci sorumuz. Kahvenin ana vatanı Etiyopya iken bugün dünyanın birçok yerinde tarımının yapılmasının nedenini açıklayınız diyor. Şimdi burada tarımı neden dünyanın birçok yerinde yapılıyor? Çünkü talep var. Tüketim fazla olduğu için. Yani bir ürünün tüketimi arttıkça üretimi de artıyor. Son yıllarda tüm dünyada kahveye olan talep artıyor. Bu da ekim alanlarının genişlemesine sebep oluyor. Bu şekilde tüketimine, tüketiminin artması, talebin artması diyebiliriz buna. Üçüncü ve son sorumuz. Brezilya'nın kahve üretiminde ilk sırada yer almasının nedenini açıklayınız diyor. Brezilya ekvator üzerindeki bir ülkedir. Güney Amerika kıtasındadır. Ekvator üzerinde olduğu için kahvenin ana vatanı neresiydi? Tropikal kuşaktı. Dolayısıyla iklim koşullarını kim karşılıyor? Brezilya karşılıyor. Dolayısıyla kahve tarımına uygun bir iklime sahip olması ticari bir amaçla üretilmesine neden olmuştur diyebiliriz. Yani ortam uygun diyebiliriz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere sevgili öğrencim. Hoşça kal.